Xerox B215 yazıcı reset. Şu an toner boş uyarısı diyor ve makine kilitlenmiş durumda. Hiçbir çıktı alamazsınız yani. Bunun için makineye yazılım atacağız. Makinenin yazılımı bir sefere mahsustur ve sonsuz kullanabilirsiniz. Dolum dahi yapabilirsiniz. Buna yazılım atmak için ilk önce ön kapağı açıyoruz. Ön kapağı açtıktan sonra arkasından fişi söküyoruz. Power kablosunu söktük. Power kablosunu söktükten sonra açma kapatmaya basılı tutarak fişi takıyoruz. Elimiz gene açma kapatmada basılı duruyor. Bu durumda şu an yazılım almaya gelmiş durumda. Şu an yazılımı yüklüyor makine. Evet, şu an yazılımı bitirdi. Yazılımı bitirdikten sonra şu toneri çıkarıyoruz. Üzerinde şöyle bir çip var. Bunun üstüne bir bant koyuyoruz, kapatıyoruz yani. Bununla işimiz kalmadı. Artık toneriniz %100 görünecektir. Dolumu kendiniz de yapabilirsiniz veya bir dolumcuya götürüp doldurabilirsiniz. Bu kadar, şu an hazır.